Ahmet abimiz bugün aday adaylığı dosyasını teslim etmek için burada toplanmış bulunuyoruz. Hedefimiz Kemalpaşa Belediyesi'nde bayrağımızı dalgalandırmaya devam etmek. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bayrağını Cumhuriyetimizin 100. yılında daha ileriye taşımak. Biz inanıyoruz ki bize meclis üyeliği ve belediye başkan aday adaylığı için başvuran her partilimizin, her yol arkadaşımızın aday kim olursa olsun, her şartta ne şartta olursa olsun partimizin bayrağını daha ileri taşımak için emek harcayacağından hiç şüphemiz yok. Buna Ahmet abimiz de dahil. Kendisine hayırlı uğurlu olsun diyorum. Allah muvaffak etsin. Başarılar diyorum. Belediyemizi kazanacağız. Ben sözü başkan adayımıza bırakıyorum, Ahmet Bey'e. Buyurun.
Sayın Başkanım, Kadın Kolları Başkanım, Gençlik Kolları Başkanım, Ozancığım. Değerli ana kademedeki yönetim kurulu üyesi arkadaşlarım, gençlik kollarındaki ve kadın kollarındaki yönetim kurulu üyesi arkadaşlarım, 4,5 yıl boyunca birlikte görev yapmaktan onur duyduğum belediye meclisindeki belediye meclis üyesi arkadaşlarım, değerli dostlarım ve 49 mahallemizi temsilen burada bulunan çok kıymetli muhtarlarımız ve Cumhuriyet Halk Partisi'ne gönül vermiş sevgili dostlar, Halil Beyli'den, Parsa'dan, Bağyurdu'ndan, Zeamet'ten, Hamza Baba'dan, Örnekköy'den, Kızılca'dan, Parsa'dan, Küçük Parsa'dan, Yiğitler'den, Örenler'den, Akalan, Kuyucak, Ulucak, Beşpınar, Dereköy, Cumalı ve Kemalpaşa merkezdeki mahallelerimiz dahil, Armutlu dahil, hepinize hoş geldiniz diyorum, sefalar getirdiniz. Şimdi bugün bütün bu gönüldaşları bizleri burada olmamıza sebep olan iki farklı değerimiz var. Hepimiz için bu değerler çok kıymetli. Birincisi, bundan tam 100 yıl önce bugünlerde Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran, yokluktan, sefaletten ve savaştan çıkmış bir Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Ulu Önderimiz, baş öğretmenimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve onun devrim ve ilkeleri. Birincisi o devrim ve ilkeleri hepimiz burada ilke edindik. Muasır medeniyetler seviyesine yükseltmek için ülkemizin Kemalpaşa'mız başta olmak üzere can sipanare çalışmak için karar vermiş bütün Cumhuriyet Halk Partiler burada. Birinci değerimiz bu. İkinci değerimiz yine 100 yıl önce Mustafa Kemal Atatürk'ün iki önemli eserinden birisi dediği ve içinde çatısı altında bulunduğumuz Cumhuriyet Halk Partimizin, Ulu Çınar'ımızın ilke edindiğimiz altı okumuz. İşte o da sağ başımızda. Şimdi bu altı okta neler var? Hepimiz biliyoruz ama cumhuriyetçilik, devletçilik, milliyetçilik, halkçılık, laiklik. Bunlar bizim şu ana kadar ilke edindiğimiz altı ok çerçevesinde Cumhuriyet kurulduğu günden bu yana hepimizin elimizi taşın altına koyduğumuz değerler. Ve bugün içinde yaşadığımız ilçede yine bundan 100 yıl önce Mustafa Kemal Atatürk'ün 9 Eylül 1922 İzmir'de Yunan'ı denize döktüğü günün akşamı burada biliyorsunuz misafir ettik. Ve Mustafa Kemal Atatürk'ün silah arkadaşlarıyla birlikte yemiş olduğu yemekleri sevgili Balcı ailesi, Kudret abi nerede? Kudret Balcı abimizin buradan 500 metre ötedeki evde o kazanlarda yemekler pişti. Ve Mustafa Kemal Atatürk burada en keyifli geçirdiği zamanı geçirdi biliyor musunuz? Ve şöyle ki 12 Ekim 1925 tarihinde ikinci kez buraya geldiğinde Mustafa Kemal Atatürk o günkü adıyla Nif'e geldiğinde söylediği söz bugün bizim belediyemizin önünde yazıyor. Hepinizin ezbere bildiği. Tüm hayatım boyunca sevinçle karşıladığım, huzurla yattığım bir gece vardır. O da Kemalpaşa'da beni misafir ettiğiniz gecedir der. İşte hepimizin üzerinde o geceye atfen ve bize bu toprakları emanet etmiş Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının, şehitlerimizin, gazilerimizin vebali var. Hepimizin boynunun borcu. Düşünür müsünüz? Bundan 100 yıl önce 1930'lu yıllar 40 bin köyü olan Türkiye Cumhuriyeti'nin 33 bin köyünde bırakın öğretmeni okul bile yok.
Okuma yazma oranı %1,5-2. Okula giden öğrenci sayısı %3. 100 kişiden 3 kişi okula gidiyor. Mustafa Kemal Atatürk Cumhuriyeti kurduktan sonra ne yaptı? İlk yüzyılın ilk zamanlarında, ilk yıllarında sanayi devrimi, iktisat devrimi, inkılap devrimi, adalet, eğitim devrimi, köy enstitülerini kurdu. İlk 25 yılda bu Türkiye Cumhuriyeti o savaştan çıktıktan sonra o %2'lerdeki, 3'lerdeki okuma oranını %20'lere, 25'lere çıkarttı. İşte bizim borcumuz ne bugün biliyor musunuz değerli dostlar? İkinci yüzyılın ilk günlerinde öyle bir sosyal belediyecilik mührünü vuracağız ki buraya. İkinci yüzyılın içinde yaşadığımız bugünlerde ilk yıllarında Türkiye'ye ve dünyaya örnek, rol model olacak bir Kemalpaşa Belediyesi yaratmak için bugün buradayız. Ve size söz veriyorum. Bizim 31 Mart akşamı 1 Nisan sabahında öyle bir güne uyanacağız ki 49 mahallemizde 260 sandığın hepsinde sizlerle birlikte çalışarak Cumhuriyet Halk Partisi'ni birinci parti yapacağız. Ve size söz veriyorum. Öyle hizmet yapacağız ki birlikte, ortaklaşa, birlikte yöneteceğimiz belediye ile biz bir sonraki seçimde ve akabindeki seçimde Cumhuriyet Halk Partisi'ni tıpkı İzmir'in diğer metropol ilçelerinde olduğu gibi Konak'ta, Karşıyaka'da, Bornova'da olduğu gibi Cumhuriyet Halk Partisi'nin de burayı kalesi haline getireceğiz birlikte.
Yaşasın Cumhuriyet!
İşte bütün bu özlem, umut ve hasretle bekleyen Kemalpaşalı hemşerilerimiz kesinlikle umutsuzluğa kapılmasınlar. Çok güzel bir ekiple, örgütümüzün önderliğinde, burada o kadar güçlü bir örgüt var ki, bakın hiçbir siyasi partide olmayan hizmetkarlar var burada. Kadın kollarımız, gençlik kollarımız, kapı kapı dolaşan kardeşlerimiz var burada. Hiçbir çıkar gözetmeksizin. Siz çok daha iyi biliyorsunuz çünkü siz yapıyorsunuz bunları. Eğer örgütümüz olmazsa biz bir hiçiz. Örgütle birlikte az önce bahsettiğim Türkiye Cumhuriyeti'nin ikinci yüzyılına geldiğimiz bugünlerde öyle bir belediyecilik, sosyal belediyecilik hizmeti vereceğiz ki birlikte örnek, rol model olarak bizi gösterecekler. Tekrar çok fazla uzatmadan buraya geldiğiniz için ta Zeamet'ten, Kurudere'den, Hulusi abim nerede? Muhtarım Hulusi abim. Burada. Hulusi abim buradan 32 kilometre uzaklıktaki Kurudere'den geldi. Çok teşekkür ediyorum. Muhtarlarımızın çoğu yine burada. Muhtarlar bizim her şeyimiz.
Cumhuriyet Halk Partililer bizim her şeyimiz. Birlikte birleşe birleşe kazanacağız. Ve bir söz daha veriyorum. Eğer örgütümüz ve genel merkezimiz hangi yöntemi kullanırsa kullansın, hangi adayımız, hepsi birbirinden kıymetli aday adaylarımız var. Hangi adayımız belediye başkan adayı olarak atanırsam söz veriyorum onun emrinde bir nefer olarak çalışacağıma ve parti, Cumhuriyet Halk Partili olmak o kadar gurur verici ki hele şu günlerde herkes elini taşın altına koyuyor. Burada bulunan herkes Cumhuriyet Halk Partili olmaktan gurur duyduğu için bugün burada. İşte bu gururu hep birlikte yukarıya taşıyacağız. Ben dosyamı takdim ederken hem Kadın Kolları Başkanımıza, Gençlik Kolları Başkanımıza, başta ilçe başkanımız olmak üzere bir dosya hazırladım. Meryem Hanım nerede? Evet. Hayır. Arkadaşlar sizdekiler dursun. Şimdi bu dosyadan izninizle ben başkanımıza bu dosyayı da takdim edeceğim. Burada bizim üniversitedeki öğretim üyesi, siyaset bilimci hocalarımıza hazırladığımız Kemalpaşa'ya özel bir çalışma var. Yapılan o çalışmanın sonuçları var. Kemalpaşa nasıl kazanılır'a dair bilgiler var ve benimle ilgili daha önce yapmış olduğumuz süreçlerle ilgili daha önceki iş yaşamımız ve STK'larda yaptığımız bilgiler var. Bir özgeçmiş dosyası. Bunu bütün kadın kolları, ana kademe ve yönetim kurulundaki genç arkadaşlarımız dahil herkese, kişiye özel bütün yöneticilerimize bu dosya hazırlandı. Ve şu anda burada önce başkanımıza ben bunu takdim ediyorum. Tekrar hoş geldiniz diyorum. Son sözüm de ilelebet Cumhuriyet, yaşasın Cumhuriyet. Sevgili başkanım, siz de alabilir miyim? Çok teşekkür ederim. Sevgili Kadın Kolları Başkanımıza ben. Evet, Aysel Başkanım. Siz de böyle gelir misiniz lütfen? Böyle gelir misiniz?
Değerli Cumhuriyet Halk Partililer,
Evet, annemi de al. Bir de başkanım izninizle Meryem Hanım, bir dosyada Meryem Hanım'a. Çünkü buranın ev sahibi. Gelir misiniz lütfen Meryem Hanım, siz de böyle alayım. Anne sen de gel. Meryem Hanım her gün sabah burada partimizi açıyor. Güler yüzüyle buraya gelen arkadaşlarımızı, Cumhuriyet Halk Partilerimizi karşılıyor. Gerçek emektar kardeşimiz. Ona da kocaman bir alkış rica ediyorum. Bu noktada Meryem Hanım size. Evet.
Değerli Cumhuriyet Halk Partililer, bugün şu an itibariyle 4. Belediye Başkan aday adayımız Cumhuriyet Halk Partimize hayırlı uğurlu olsun. Birleşe birleşe kazanacağız, bayrağı dalgalandıracağız. Hayırlı uğurlu olsun.
Çok sağ olun. Ayaklarınıza sağlık. İyi ki varsınız.